Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu e, Pack Opener'ın ikinci bölümündeyiz. Bir dakika. Tamam. Şimdi arkadaşlar Mark, ben oyunu az önce sildim. Yani az önce kardeşim yanlışlıkla sildi. Tövbe yarabbi Zeynep. Ee, Dodo, di, Dido, Dodo. Ay. Ya bir dur ya, bir dur ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Zeynep çok istedi. Onun isteği üzerine e, şimdi o paketleri açmak yerine şu anda online kafa topundayız. Bakayım lan. Hadi. Dur bir. Tamam arkadaşlara gir. Zeynep'lerle. Olur. Şu top bana uğursuzluk getiriyor. Çok çok iyi. Ondan sonra yüz beş yapalım bari. İstek gönder. İsteğimizi reddetti. Evet. Allah'ım ya. Benim isteğimi reddet. Sonra gel bana istek gönder. Oldu. İyi, ekstra zaman al. Şu, şu özel şutu alalım. Ya da şunu boş ver. Ne alsam? Hızlı bir seçim ve büyük kale. Büyük kale kafadan salladım. Umarım bana kızmamışsınızdır. Şunları açalım da erişimi kolay olsun. Oo, oha video. Yuh ya. Ya ama yuh ya. iki yüz kırk dakikalık kaleler zaten ayı kadar. Her topu değil. Heh, bende bağlantı problemi oldu. Modemden biraz uzaktayım çünkü. Ya dur ya, çok feci lag oldu. Lag'a gel. Düzelir mi? Yok lan, feci lag. Çok feci. Böyle bir lag görülmedi. Tövbe yarabbim ya. Ah. Al sana özel. Özel. Ananı özel. Ya özel şutumu kullanacaktım. Dur. Ben şu topa vurayım da. Ya hadi ya. Ef. Bunu attınız. O şu topu ayakla vurmak istiyorum alt üst. Çok şey mi istiyorum ya.
Abi laga gel vurun. İleri bile gidemiyorum ya. Sıçacağım bağlantı problemine ya. Evet, çok güzel oldu. Gerçekten mükemmel. Şu kafa topundan çıkalım hemen. Tamam, şuradan açmaya başlayalım bakalım. Arkadaşlar bu, bu arada zamanımızı aldık. Çok gereksiz bir video oldu. Evet, kuzenim de geldi. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Deniz her şeyi anlatıp sonra geleceğim.
Muhteşem.
Devam edelim arkadaşlar. Her şeyi anlattım. İlk ara e, kardeşim ve Deniz varsa biraz dırdır edebilir. Kusura bakmayın. Dırdır etmeyin.
Dırdır ben video çektiğimi bildiğim için etmem de Kuzey o tarafını bilmiyorum.
Konuş. Dırdır etmem derken bile dırdır ediyor çocuk. Of, Zeynep mesaj atıyor. Biri beni kurtarsın. <laughs> Hayatımı savaşa, sabotaj etti hayatımı.
Mesajlarda mesajlardan mı?
Kuzey sus.
Zeynep'e bir tane bir şey vereceğim ben hediye senin için.
Dur.
Hediyesi veriyorum ona.
He aynen. Bir dakika.
Zeyn Zeynep'e yapalım mı bir tane daha?
Dur. Hayır yapmayın, Zeynep bu videoyu izlerse beni gebertir. Dur. Aslında gebertemez. Bir dakika.
Niye?
Sen mi yapıyorsun?
Hay ben senin. <laughs> Çok çok güzel oluyor.
Hayır ben senin.
Dur şuradan bebeği seçelim. Oh! <laughs> Ya deli. Oğlum çocuk top attı, top çarptı telefona. Bak dur, bebeğin sesi. <laughs> Çok güzel. Ama ben bunu tercih ederim.
Ben onun
Evet, sadece bir tane gerek.
ödünü açarım.
Evet, sadece bir tane gereksiz paket açabildik. Oğlum sürekli altın altın. Sinirim bozuldu. Tipine sokabilir miyim?
Kesinlikle seni ödeyeceğim.
Kuzey, Kuzey bir susar mısın? Ya üstüne bir de bronz paket çıktı.
Bronz mu? Onlar bronz değil ki.
Ya neyse ne işte.
Parlam.
<gasps>
Bilmediğimiz oyuncu. De Jong.
Bende var zaten.
Ben de orada var.
Ya bir tane efsane çıksa.
Şu an arkadaşlar bende beş tane efsane Casillas, e,
Casillas efsane yok.
biliyorum efsane oğlum.
O e, o Casillas zaten o normal Casillas'ı ve üç tane efsanesini de ben çıkardım arkadaşlar.
Normal Casillas. Normal Casillas, sonra e, Mor Lewandowski ve de Rooney bulunmakta.
Evet arkadaşlar, bir de o e, e, o Casillas'ı ben çıkardım la. Rooney o çıkardı. E, ikimiz de ba- basacakken işte yanlışlıkla ikimiz aynı anda bastık.
Ve Lewandowski çıktı.
O evet o arada da Lewandowski çıktı.
<laughs> Lewandowski.
<laughs> Ya evet, Domuzki çıktı. Ya lütfen efsane paket ya.
Domuzki. Keşke düzgün bize.
Dur videoyu durduruyorum. Efsane paket çıkıncaya kadar kaç çekeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tam yirmi iki tane paket açtım. yirmi üçüncü de efsane, yirmi üçüncü de efsane çıktı ama gördüğünüz gibi kötü bir efsane. Bakalım. Mertens, Çalhanoğlu, Kazri.
Benim en iyi efsanem doksan bir. Seninkileri bayağı.
O da Van Basten zaten.
Evet. Van Basten.
Tabii yanımızda Kuzey var.
Şu anda bütün sinir sistemi alt üst oldu.
Size en iyi oyuncularımı okuyorum ben.
Hayır okuma ya.
<laughs> Van Basten, Disley, yer, Lewandowski.
Ya <laughs> evet, videoyu bitiriyorum.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Hadi görüşürüz.